Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan için hepinize merhabalar. Video like atmayı ve abone olmayın. Hemen video girişine giriyorum. Şu an arkadaşlar oyunu açtım. Sizinle birlikte 9'a girmeyi düşünüyorum. Abi ayrıca videonun içinde çıktık var. Açalım. Oo! Uzaydayız ya, uzaydayız ya, yer çekimi var. Lan niye uzaydayım lan ben? Yer çekimi var ya, Allah. Baksana arkadaşlar. Huhu. Aa, çocuk düştü. Lan çocuk düşüyor. Yer çekimi var ya. Lan hadi be. Dönemedim mi 2 saat? Of. Allah. Arkadaşlar 2 dakika hemen Brawl Stars'a geçeceğim ya. Bu sıkıcı. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'a giriyorum. Boş boş yapıcı kapı klası. Acaba aldım ya. Acaba bugün görevler yapacağız. Kazanmaya çalışacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız sizin için. Hemen let's go. 10 saat. Bu her kostümde mi var? Listele. 49 taçım yok ki benim. Arkadaş hemen elmas çekelim. Değil mi lan? Arkadaşlar videoya eşit beğeni ve eşit abone gelirse çek. Arkadaşlar sizin için tam tamına bunu çekeceğim ama eşit bir beğeni atmanızı istiyorum. Belki 2000 taşla çekebilirim. Şimdi arkadaşlar hemen şu mücadeleyi oynamak istiyorum. Hemen direkt hazıra basalım. Arkadaşlar siz de videoya eşit ve abone atarsanız ve tam tamına 30 kere izlerseniz var ya, onun 2000 taşını çekiyorum ve siz tam tamına var ya, öf, benim var ya, videomuz çok gelişiyor ve bize arkadaşlar size yani arkadaşlar 100 aboneye geçtiği anda arkadaşlar size güzel bir hediyem var.
Hem yüzümü hem arkadaşlar bir şeyler yapacağız. Normal kamera açarak değil, bir şeyler yapacağız. Hemen arkadaşlar şöyle basalım. Selamun aleyküm kardeşim. Kanki jisi kanki. Aa! Ayı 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 yıktı ayı. Ayı yıktı ayı. Ayı yıktı onu. Ananız. Aa, top gidiyor, top gidiyor. At bana topu, la at bana, la at bana, la at bana, la at bana. Ama zaten mücadeleyi bir tane bile yapamadım biliyor musun? Lan ben neden 9 maç kazanıyorum? Mega kutuyu mu kazandım? Mega kutuyu açtım. 5 yazacak ben. Ben biliyorum onu. 5 yazar o. Bana direkt 5 yazar. Beni sevmiyor, sevmiyor. Sevmiyor. Sevse şaşarım. Sevse çıkardı, sevmiyor yani. Kopya koli haritalarına gelmiş. Kötü yeni harita. Arkadaşlar video eşit beğeni gelsin ha. Şimdi arkadaşlar hemen dostluk maçında güzel bir şeyler göstereceğim size. 2 dakika durun. Şimdi arkadaşlar bunlar var, tamam mı? Arkadaşlar size bir tane uzun bir tane taklidini göstereceğim. Burada arkadaşlar kesinlikle mor cennet yok. Mor cennet yok. Ben burada bir an gitti sandım. Arkadaşlar karşı merak etmeyin. Acaba bunların hepsini açarsak ne olur? Hani hepsini açtım arkadaşlar şu an. Ne olacak acaba? Ne olacağımızı hiç bilmiyoruz. Buradan da ben bilerek bilerek arkadaşlar ben de şey seçeyim. Kol seçeyim. Acaba ne olacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Acaba ne olacak? Şimdi hemen hızlı dedim. Acaba mor cennette küçük haritada neler gelecek? Bilmiyorum arkadaşlar, gerçek lan bu. Ben şöyle sıkayım. Acaba bir yerlerden şey falan gelecek mi? Çok merak ediyorum. Ah! Gel lan buraya. Öldü, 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 öldü. Ayrıca şunu fark ettiyseniz hızlı yürüyorum ama robot gelmiyor. Onu fark ettiyseniz robot gelmiyor galiba. Evet robot gelmiyor. Taka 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 taka. Puh. Ayşe burada Brookhaven'de yeni gizemler öğrendim. Her yerde buton var ve her yerde butonu aklaştırıyoruz falan, işte böyle saçmalıklar falan buldum. Onun da like'ını etmiyorsunuz diye 3 gün bayramda çekeceğim. Ama uzun bir video olacak. Tam tamına herhalde. <laughs> Video çok geçebilir herhalde, 100 dakika olabilir. Ama siz izlemeyeceksiniz o kadar, ben biliyorum.
Ya bir saat de olabilir çünkü arkadaşlar Brookhaven'de çok gizem var ya. Bütün gizemleri, bütün her şeyi Han kanal gibi teker teker anlatacağım. Ve arkadaşlar Han kanalın bilmediği yerlerde hep bulmaya çalışacağım. Bu ne lan? Aa! Bu, abi bunlar can veriyor. Aa, öldürüyormuş lan. Oha, ben yine fark ettim. Şaka lan. Şakaladım biraz sizi. Ya lan buraya gel buraya gel. Oğlum lan enerji içeceği var, o benim. Gel lan buraya. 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 Ağzını burnunu kırdım seni. Sen ağzını burnunu kırdım. Gel lan buraya. Çok. Nerede lan? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım. Sim bam bam bağırım buna. Bana da bağırım bila. Gel lan, istediği kadar öldür kardeş. Kod ne yapıyor? Wow. Arkadaşlar görünmez Colt. Şimdi arkadaşlar sizle birlikte olmadı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video bu kadardı. 7 dakika oldu. 7 dakika 20 yapmıştım. Şu an arkadaşlar çok gitti. Onun için ya part 1, part 2 işte. Part 2 için arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bay bay.